Peki Engin Bey, CHP Grup Başkan Vekili neden bahsediyor? Yani Memleket Partisi Genel Merkezi'nde yapılan ziyaretin ardından aynı gün ve ertesi günü Sayın İnce ile iki kez görüşme gerçekleştirilmiştir. Maalesef önerilerimize uygun bir yanıt alınamamıştır.
Benim önerilerim neymiş, onun önerileri. Ben diyorum ki ilke ittifak.
Size soruyorum işte ben de.
Bizimkisi ilke ittifakı.
Onlarınki neydi?
Onlarınkisi diğerleriyle yaptıkları ittifak gibi ittifaktı.
Buna ne olur somut cevap verir misiniz?
Hayır, aynı şey işte.
Çok yuvarlak cevap veriyorsunuz.
Ya nasıl yuvarlak cevap veriyorum canım?
Size ne söylediler? Ya ne dediler?
Ben şöyle bir...
Cumhurbaşkanı yardımcısı mı olacaksınız dediler.
Hayır bakın. Candaş Bey şimdi yani gazetecisiniz ama ben de siyasetçiyim.
Evet.
Ben diyorum ki Menfaat İttifakı'nın içinde olmam. İlke ittifakı yazabiliyor musun oraya? Bak hala Anıtkabir'e gidemedi Yedili ittifak. Hala Anıtkabir'e gidemediler.
Siz de mi yedili diyorsunuz şimdi?
Öyle değil mi canım yani? Öyle değil mi?
Burada Cuma günü AK Parti Genel Başkan Yardımcısı vardı. O yedili ittifak dedi.
Hayır yani. Ya arkadaşlar utanmaya saklanmaya gerek yok yani. HDP aday çıkarmadı ve destekliyor. Yani bunu
Hayır, HDP başka bir ittifakın ortağı ya, o yüzden soruyorum size.
ama Cumhurbaşkanı adaylığını da destekliyor.
Evet, TİP de destekliyor. O zaman niye sekizli demiyorsunuz?
8'li diyelim kaçtıysa hatta 17'li 17'li pardon 17'li. 7'li de değil 17'li. 17 parti destekliyor. Yani bir art niyetle söylemiyorum bunu, yanlış olmasın. 17'li ittifak yani 17 parti destekliyor. Hala gidemediler Anıtkabir'e. Öbürü de gidemedi. Erdoğan da gidemedi. Hüdapar alsın gitsin. <coughs> Gitsin.
Suyunuz burada.
Hüdapar alsın gitsin.
Sizin peki bu konuyla ilgili bir açıklama yaptınız sosyal medya hesabınızdan. Orada diyorsunuz ki hatırı sayılır dostları araya sokarak bazı teklifler <coughs> yapılıyormuş gibi yapıldı dediniz.
Evet doğru söylüyorum.
Ne demek o?
Ya <clears throat> CHP'nin neden 70 yıldır iktidar olmadığını şimdi anlıyorum. 70-80 yaşında değerli abilerimiz bile buradan kendilerine bir rant devşirme işine giriştiler.
O dönemde.
Nokta. Bu kadar.
Sizi aradılar.
Mektup adrese gider.
Sizi aradılar.
Yani gidip basına açıklama yapmaları, ben de Muharrem İnce ile konuştum falan. Bunlar gereksiz işlerdi.
Şeyden bahsediyorsunuz değil mi? Hikmet Çetin'den bahsediyorsunuz. Çünkü Hikmet Bey bunu açıkladı.
Yani isim falan vermeyeceğim.
Ya siz şu an siz ver.
Ben Hikmet Bey'e bu benim sorunum değil diye bir laf söylemedim.
Heh, çünkü onu izleyicilerimiz bir
Asla öyle bir şey söylemedim. Asla. Kendisine mesaj attım. WhatsApp'tan yürüdüm yani gençlerin deyimiyle. Kendisine mesaj...
yürümemişsiniz. Yürümek başka bir şey. Öyle demek o çok yanlış anlaşılır.
Yok. Yok gençler öyle anlıyorlar ya.
Ama yürümek o değil.
Hayır hayır. Tabii abimiz o ayrı mesele. Ben yazdım, dedim ki abi ben sana dedim böyle bir şey dedim mi dedim ya. Cevap yazmadı bana. Asla öyle bir şey demedim, onu söyleyeyim. Asla.
Şimdi izleyicilerimiz neden bahsettiğinizi bilmiyor olabilir.
Memleket nasıl benim sorunum olmaz?
Gündemi takip etmeyen özellikle genç izleyicilerimiz çok var.
Evet.
Eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı, yöneticisi, çok kıymetli, Beşiktaşlıdır da ben de severim Hikmet Bey'i. Hikmet Bey bir açıklama yaptı. Dedi ki Muharrem Bey'le ben de konuştum bu süreçte. Muharrem Bey'e bu işi bizim bitirmemiz lazım ilk turda dedim. Muharrem Bey de o benim meselem değil diye açıklama yaptı. Siz de bunun üstüne yorum yapıyor, konuşuyorsunuz şu an.
Yani böyle ben bu benim meselem değil gibi bir laf etmedim.
Dedim ki ya benle bir şey konuşulan falan yok. Birinci turda bu seçim bitmez. İkinci tura kalır bu seçim. Ama birbirimizi incitmeyelim dedim. Birbirimize lazım oluruz dedim. Lazım oluruz. Yani ben ne Kemal Bey'i destekleyenlere bir laf edeyim, ne de beni destekleyenlere bir laf edilsin. Lazım oluruz birbirimize. Ben ısrarla bunu söylüyorum. Yani Muharrem İnce'yi destekleyenlere, Memleket Partisi'nin taraftarlarına, gönül verenlerine, hain, sarayın adamı, ya yapmayın böyle laflar. Sonra bunları bak ikna etmekte zorlanırız.
Muharrem Bey.
Bunu söylüyorum.